Herkese selamlar efendim. Hepiniz hoş geldiniz. Dambi ile Gardırop Yenilemece'nin otuz birinci bölümü olması lazım herhalde. Ee, en sonki videoda borçlarımızın tamamını kapatmıştık. Onun için fas fakir bir adama dönüştük arkadaşlar. Ee, maalesef ki burada da bir buçuk wonluk bir para var sadece. Şamanın üzerinde de bir üç yüz elli M falan birikmiş. Onları da çekeceğim. Ee, yani şu anda en azından borcumuz yok. Ee, o açıdan rahat olabiliriz. Şimdi bugün, e, Cemal abi de burada. Cemal abiyle Nethis'e gideceğiz birazdan. Bir hazırlanalım, görevlerimizi falan yapalım. Nethis'e geçelim. Orada tekrardan kayda girelim. Arkadaşlar şu altmış günlük set çıkartabildiğimiz, e, meret varmış bir tane. Bundan bir on tane açalım diyeceğim ama bu onlu açınca sanırım direkt görünmüyordu. Onun için şöyle tek tek açalım, bir görelim ne kazandığımızı. Orta bağış belgesi iki oldu. Güneş özütü okey, kabul edilebilir. Taş sanatı üç. Lider dört. Lider de kabul edilir bu arada. Satılır eğer tici varsa. beş. Büyük bağış altı. Orta bağış yedi. Lider sekiz. Ayüzütü dokuz. Büyük bağış on. on bir evet. Ayüzütü falan. Sanırım kötü birazcık. Liderlerin umarım. Ha, direkt başlıyor mu süresi liderlerin? Hayda, o zaman bir tık zarar beyler. Dostlar toplamda dört turumuzu attık. Şöyle iki yüz elli altı adet, e, gibi bir miktarla sizlerin karşısındayız. elli beş adet cilamız önden varmış zaten. Bakalım şansımıza ne çıkacak, neler çıkacak, zırh çıkacak mı, cila çıkacak mı, neler olacak? E, şöyle bir başlayalım. İnci çıkması da güzeldir tabii ki de içinden. Hızlı bir şekilde başladık. İstiridye değil, inci atarsan sevinirim. Bir adet cila gördüm orada. Biraz hızlı açıyorum ama, e, kötü mü çıkıyor acaba? Sadece bir tane mi cila çıktı şimdilik? Birazcık daha fazla cila verirsen. altmış beş oldu. iki tane cila çıktı. Herhangi bir istiridye göremiyorum. Cilamız üç oldu sanırım. elli altılık kısım bitti arkadaşlar. Herhangi bir şey yok ama maalesef ki. E, inci yok. Devam edelim. Cilalardan bol bol vermesi lazım. Birazcık kötü atıyor gibi şu anlık, e, cila ve inci olayını. Haydi oğlum birazcık cila. Bir tane daha verdi. E, hiç inci yok mu hala? Hala hiç inci yok abi. Biraz sağa çek sohbeti. Hemen şöyle birazcık sağa çektim. Devam. Haydi bakalım. Birazcık hızlanalım. Şöyle çatır çatır açıyorum abi. Niye hiçbir şey çıkmıyor beyler? yetmiş beş ciladayız hala. yüz kırk sandığımız kaldı. Daha var ama sandığımız. Hadi oğlum ver oradan güzel bir şeyler. Bir tane parıltılı mavi inci çıktı. Cila çok kötü çıkıyor bu arada. Cila bayağı berbat çıkıyor. Arkada açmaya devam edelim. Sürpriz olsun madem. Şöyle bir bitirelim. Seri seri. Bir tane kan kırmızı attı. Beyaz hiç atmıyor zaten. Beyaz atsa şaşarız abi. Toplamda çok az bir sandığımız kaldı. yetmiş seksen tane bir şey kaldı abi. Şöyle şunları da devamını getirelim bakalım. Kaç tane cilamız olacak totalde. Ek, şeye sığmadı. Biz bir şuraları toparlayıp gelelim hemen. Evet, boşalttık geldik üstümüzü başımızı. doksan tane cila olmuş arkadaşlar. Bir tık kötü çıkmış ama yapacak bir şey yok. Şöyle son kalanlarımızı da açalım bakalım.
Ee, birazcık daha verirsen güzel olur. En azından bir yirmi tane denesek hoştu abi. Bir tane daha çıktı cila. Çatır çatır basıyorum. Bir tane daha çıktı. Tamam, en azından bir yirmi tane deneyebileceğiz arkadaşlar. Elimizde daha çok gaya vardı ama sağlık olsun. Bir tane dört taş atmış. Kan kırmızı bir, e, parıltılı mavi bir. Şu taşları da açalım bakalım. Taş parçasından başka bir şey çıkacak mı? İstiridyeleri daha doğrusu. yirmide yirmi taş parçası çıktı. Yani durum bu şekilde arkadaşlar. Bir toparlanalım bakalım. Bende çok fazla gaya yok. Yüksek bir miktarını Cemal abi deneyecek. Bunları bir ayarlayalım, gelelim. Evet dostlar, ben elimdekileri deneyeceğim. Gerisini dediğim gibi Cemal abi deneyecek. Bende beş yüz gaya varmış. beş yüz gayalık bir deneyelim bakalım şuradan. Eksiğimiz bir şeyimiz var mı acaba? Ee, niye altı tane basabiliriz gibi görünüyor acaba? yüz gaya istediği için sanırım. Haydi bakalım. Şöyle beş taneden bir tanesi yandı. Ee, bir tane aldık. Bakalım bir tane daha yandı. iki geldi. üç de gelirsen çok tatlı olur. üç de geldi. Gayamız bitti arkadaşlar. beşte üç oran olarak kötü değil. Bakalım beşte üç bir şey gelecek mi gelmeyecek mi? Şöyle ilk zırhtan ee, zehre karşı koyma canavar bir. Maalesef ki herhangi bir işe yaramaz. Şöyle üçüncüye baktık. Zehre karşı koyma. Nereden buldun beni bu Efsun ya? Badge bir, e, C P absorbe. Maalesef ki hiçbirisi işe yaramaz arkadaşlar. Bunların hepsi çer çöp. Bakalım Cemal abi de on beş tane deneyecek. E, umarım şansımıza o bir tane çıkartır. Evet arkadaşlar, maalesef ki şöyle hemen hızlı bir şekilde üzerinden geçeyim tüm zırhların. Hepsi çöp gelmiş. Şunu bir deneyeceğiz arkadaşlar, artı basmayı. Defansı çok tatlı başlamış. Belki iki canavar gelirse bir ihtimal diyerekten. Diğerleri tamamen çöp. Şöyle de bir tane savaşçı zırhı gelmiş. Ee, aynı şekilde ona da artı denenecek. Başka da herhangi bir güzel çıkan efsun mefsun yok. Şöyle şunlara birer tane artı atalım bakalım. İçinden ne çıkacak? Şuna bir bastık bakalım. Ee, bir tane de neredesin abi? Şuna. Attık. Önce buna baktım. Canavar bir başladı. Çöp. Hiçbir işe yaramaz. Canavar bir başladı. İkisi de canavar bir başladı. iki başlasaydı belki şunu falan eder olabilirdi. Dediğim gibi defansı çok güzel başlamıştı çünkü ama sağlık olsun diyeyim. Yapacak bir şey yok. Bir beş saatimiz birazcık çöp oldu. Ee, yapacak bir şey yok. Evet, bari bir kuşak çıksın ee, hevesiyle Teo dayımıza geldik bakalım. Burada bizleri ne karşılıyor olacak. Şöyle bir zıbam dedik. Ee, kaç emiş oldun abi? Bakalım on üç emiş. İyi bari buradan bir iki üç fon. Şuradan da bir dedemize gidelim. Şükür dedem, eline koluna sağlık. on beş S P eklemiş. Buna birazcık daha kırmızı parçayla güçlü ekleme ayarlayalım arkadaşlar. Bunu artık yedi efsun yapalım. Birkaç kutsam atıp buna zehir kanama tarzında bir efsun getirmeye çalışacağız. Ee, yani H O desem mi az önceki <laughs> basımdan sonra bilemiyorum ama sanırım H O. Dostlar bu şeyden çarktan, daha doğrusu sandıktan iki tane daha açtım. İlkinde güneş yüzüstü çıktı. İkincisinde otuz günlük set çıktı. E, bu otuz günlük set bizlere ne veriyor tam olarak bilmiyorum ama e, bu nereye gidiyor bir de? Şuraya mı geliyor abi? Bir kontrol edelim bakalım arkadaşlar burayı. Aynen, sanırım ki buraya geliyormuş. Şöyle şunları bir çekelim arkadaşlar.
Gel oğlum sen de. Titrek neredesin titrek mumya? on beş canavar bir buçuk K H P veriyormuş. Şöyle bir, e, setini takarsak bizlere canavar manavar bir şeyler veriyordu herhalde. Ortalama zarar falan mıydı? Beceri hasarı beş, e, X bonus yüz veriyormuş. Bunun bir şeyini daha takarsak, e, oluyordu da. Ne oluyordu bilmiyorum. Ort beş veriyor sanırım bildiğim kadarıyla. Tam olarak ne olduğunu emin değilim ama arkadaşlar. Bir bakayım, eğer bulabilirsem sizlere de haberdar ederim. Evet, bir tık geç geldi aklıma ama arkadaşlar, e, bunun lollipopu vardı bildiğim kadarıyla herhalde. Lollipop'la set oluyordu bu. Şimdilik acelesi yok, zaten süresi geçiyor. Bunları muhtemelen satarız diye düşünüyorum ama, e, emin de değilim. Belki kafalığını bizim, e, şeyle yansıtırız. Bu otuz günlük. Şununla falan, e, buna yansıtabiliriz. Gibi gibi şeyler yapabiliriz arkadaşlar ama bundan vazgeçemiyorum maalesef. Bu elli beş günlük olduğu için, e, bunu daha yeni yansıttım. Valla bakalım, set bonusunu da kullanabiliriz. Belki bu bitince lollipop falan indiririz. yedi günlük vardı bildiğim kadarıyla. Öyle bir kullanmaya çalışırız. Güzel oldu. Hey o. Dostlar kuleyi çıkarken şöyle bir, bir tane yirmi şeytan on beş ateşli bildiğiniz üzere kaskımız vardı. Buna bir üç tane kutsama atmak istiyorum. Belki dördüncü eklenen bonus yüzde yirmi beş ya da S T R tarzı bir efsun gelir mi acaba diye şansımı denemek istedim açıkçası. İlki çöp geldi. İkinci eklenen bonus yüzde sekiz. Ee, üç saniye boyunca şimşek gücü. Son iki tane daha atalım arkadaşlar. Bu, e, şeyi de kapatalım. Bu kaskı da artık daha fazla eple alıp atmak istemiyorum açıkçası. Şöyle bir iki tane daha çekelim hızlıca. Şansımızı deneyelim bakalım. Ne geldi? Dördüncü eklenen bonus yüzde üç. Bu ne demek? yirmi bir şeytan demek. Bir şeytan, e, fazla oldu ama maalesef onu kullanmayız. Düşük rütbe ve üçüncü eklenen bonus yüzde bir gibi bir efsun geldi ama benim içimde kaldı arkadaşlar ya. Vallahi içimde kaldı. Bunu böyle bırakmak istemiyorum. Güzel bir şeyler gelsin istiyorum. Bir iki tane daha atalım. Bu harbiden son ama bundan fazlası da maalesef ki, e, atamam. iki yüz elli H P geldi. Başka da hiçbir şey gelmedi. Sağlık olsun diyelim abi. Devam. Ben kule çıkmaya devam. Evet dostlar, yine kule çıkarken bir miktar ara verdim. Şöyle simyamızı da kapatalım. Dedemizden altı yediye bıraktığımız Grene küpemizi artık sonunda yedi efsun olarak satın aldık tekrardan. Satın almak ne? Geri, geri aldık abi. Ee, zehre karşı koyma. Şimdi dostlar buna, e, biz zehir kanama tarzında bir efsun bekliyoruz. dört tane de kutsama ayarladım. E, haydi bakalım bir şansımızı deneyelim. Umarım çok zorlamadan bir zehir gelir arkadaşlar. E, kanama direnç, büyülü saldırı değeri. Kanama direnç maalesef ki, e, başka hiçbir şey yok. Oh çok güzel, çok güzel. Son efsunda geldi beyler. Son efsunda beş zehirleme geldi. E, neden zehirleme arıyoruz dostlar? Bu yeni gelen maplerde ruh sırtında ve öbür, e, bir önceki map'te herhangi bir atak efsunu işlemediği için slotları ve slotların canları çok uzun. E, çok uzun ne ya? <laughs> Çok fazla olduğu için arkadaşlar zehirleme şansı çok işe yarıyor. E, hatta sırf onun için fiş falan bile ayarlayabiliriz ama bu Grena küpe on numara oldu. Tam aradığım efsun geldi. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Dostlar Ichigo kardeşimiz bize iki adet şöyle mat simya verdi. E, yüzde doksan dokuz yanmalı abi. Bir de böyle süresi bitik, e, bir şekilde verdi. Bu niye, nasıl süresi bitmiş olabilir ya beyler bunun? <laughs> Bir dakika. Bir dakika, bir daha bakacağım. Artı sıfır süresini nasıl bitirdiniz bunun? Kim taktı, nasıl bitirdi, ne oldu anlamadım ama Haydi bakalım. Hayda, hiç beklemiyordum. Bakalım. Olsun. Kafi bence. Şöyle hemen teslim edelim. Güzel. Hayırlı olsun kardeşimize. Beyler bossları dönmeye başlamıştım. Şöyle bir tane sarı parlak parça attı. Bir de boss'un da son canları zaten sizlerle beraber patlatalım diye düşündüm. Belki bir titan dioksit vesaire herhangi bir şey atar. Bir de kapı da çarptı abi. Kusura bakmayın onun için. Haydi bakalım boss'umuz kesilsin. Şöyle bir drop'unu sizlerle beraber alalım. Ne patlattın? Bir şey patlattın mı acaba? Donmuş anahtar dışında sanırım ki başka bir şey görmedim. Şöyle sarı parlak parçamızı da alalım. Aynen öyle. Başka herhangi bir şey atmamış arkadaşlar. Ben şöyle bulabildiğim kadar bossları kesmeye devam edeyim. Onun dışında Vayne'imiz bitmişti. Ee, o Vayne'den bir tane indirmemiz lazım abi. Oradan böyle birazcık aura maura farmına falan geçebiliriz. Kuleye birazcık ara verdim çünkü çok sıkıldım. Ee, o şekilde H O diyelim buna, devam. Evet dostlar, sizlerle beraber şurada bir e, çekim gerçekleştirelim ve durumumuza bir bakalım istedim. Ayrıca da zehrin etkisini göstermek istiyorum. Efektlere bir bakayım. Efektlerimiz tamamen açık. Bu arada iki aylık Vayne indirdim arkadaşlar. Şöyle bonza artılılardan. Bunlar da yerden item topluyor. Ee, onu da haber vereyim. Şöyle bir çektik bakalım. Köşemize bir geçelim. Ee, üzerlerindeki zehir etkisini görebilir miyiz acaba? Ee, belirgin olur mu diye merak ediyorum arkadaşlar. Herhalde yeşil yeşil görünür. Mesela bir tane şurada gördüm, e, zehir yiyen. iki, üç yiyenler oluyor yani. Fena değil arkadaşlar ve bakın baya baya da atıyor yani arkadaşlar. yüzde üç burada var dostlar. yüzde beş burada var. yüzde sekizlik bir oranla bile gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde eritebiliyoruz slotları ve baya da baya da bir zehir atıyoruz arkadaşlar. Mesela şu ayılar falan çok canlı arkadaşlar. Mesela şu anda zehri yedi. E, hiçbir şekilde can dolduramıyor ve bu bizi bayağı bir hızlandırıyor. Gerçekten kafamdan e, böyle bir kafalığa mafalığa da bir getirme şeyleri var yani aslında. E, getirebiliriz böyle sekiz zehirleme on beş şimşekli bir kafalık falan yapabiliriz aslında. Fena bir fikir de değil arkadaşlar. Veya kanamalı da olur, zehirli kanamalı. Güzel şeyler olabilir. Yani bunu da bir böyle belirteyim dedim. Ben birazcık farma başlayayım bakalım. Umarım güzel şeyler elde ederiz. Ondan sonra da kayda gireriz. Dostlar aklıma şu tılsımımız geldi. Ee, şunu da hemen şu tarafa alalım. Ee, belki buna da zehir geliyor muydu onu da emin değilim ama bir deneyeceğim bakalım. Belki S T R veya herhangi bir şekilde e, bir zehirleme şansı, kanama şansı yakalayabiliriz derken iki zehir geliyormuş en azından. Ama iki zehir bir tık az. E, dört tane de daha şansımız var. Deneyelim bakalım. Attık mı, atamadık mı? Attık. E, yüz H P geldi maalesef. Şöyle üç dört civarında bir şeyler gelse maalesef herhangi bir işe yaramaz. Devam edelim. Haydi oğlum. Hiçbir şey gelmedi yine. Son şansımız yine hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Bir iki üç tane daha alayım geleyim hemen. Evet, bir beşli daha aldım arkadaşlar. Şansımızı denemeye devam edelim. Üçüncü eklenen bonus yüzde yirmi. Üçüncü eklenen bonusumuz ne? Böcek abi. Herhangi bir işe yarar mı? Tabii ki de yaramaz. Bu arada keskinliğimiz kapanmış. Ufak ufak topuklayalım bir yandan. Devam edelim bakalım. Zehir bir geldi abi. üç dört. Yanında kanama da olabilir tabii ki de. Büyülü saldırı değeri maalesef ki işimize yaramaz.
Dördüncü eklenen bonus yüzde bir. Ee, olmadı abi. Şuradan hemen bir tane daha, birkaç tane daha alayım geleyim ben şurada. Temiz temiz atalım. üç tane daha aldım dostlar. Bakalım, umarım şansımıza güler artık. Şöyle beş oranında falan yakalarsak çok temiz olur. iki. Kalsak mı acaba ikide arkadaşlar ya? Ama iki de çok çok az yani. Onun için değiştiriyorum. Olmazsa birazcık daha takviye yapacağız artık. Kanama saldırısı iki. Neyse, ellemeyelim dostlar. Bence ellemeyelim. Ee, çünkü app de çok fazla kalmadı. iki kanamada kalalım. Hem de zehirden farklı bir kanama atma şansımız da olur. Yani kötü ama yapacak bir şey yok. Evet beyler, yine mükemmel bir manzarayla karşınızdayım. Parıltılı beyaz inci aldık abi bir tane. Bunların tanesi yedi sekiz won biliyorsunuz ki. Çok tatlı oldu. Bayağıdır almıyorduk. Ee, almamız çok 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 güzel oldu. Şöyle bir e, yirmi adet donmuş anahtarımız olmuş. Bir paket daha aura kasmışız arkadaşlar. Güzel farmlıyoruz valla. Devam edelim bakalım. Arkadaşlar birazcık yeşil şans açtım da içinden kut-, bir tane kutsama çıktı. Şöyle de bir tane şimşekli berserk kaskımız varmış. Bunu fırlatayım dedim belki bir şey gelir diye. Düşük rütbe geldi abi. Ah bir ninja kaskı olsa da işe yarasa ya. Maalesef abi bu da boş çıktı. Bugün kutsamadan yana çok şanslı değiliz herhalde. Dostlar yine Bagjanamu'ya e, bir miktar anahtar satıyoruz abi şöyle. Parasını teslim aldık Bagjanamu'dan kırk sekiz won. Burada doksan beş adet donmuş anahtar. Bugünün hasılatı bu arada, tek günde kasılmış bir anahtar. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bagjanamu'dan bir şeyler bulabilirsek satın alırız. Yoksa da e, direkt parayı geçiririz. Zaten hazırda çar geçecek dediğim gibi. Hayırlı uğurlu olsun kardeşimize. Evet dostlar, Bagjanamu'da şöyle pet efsunlaları bulduk on bir on iki won'dan. Bunların hepsini çekeceğiz arkadaşlar. Envanterdeki parayı da görüyorsunuz. Bir e, oradaki pazardan anahtar satın aldık. E, bizim kendi paramızı Cemal abiden borç alaraktan o parayı buraya geçirmiş gibi bir şey olduk arkadaşlar pet efsunu almak için. Cemal abi altmış üç won'u e, bu itemler geçtiği zaman, bizim silah borcu geldiği zaman yakın bir tarihte vereceğiz. Yarın öbür gün en geç veririz diye düşünüyorum. Şöyle alabildiğimiz kadarını alalım. Cemal abide de bayağı bir varmış. Yani on tane falan da Cemal abide varmış. Herhalde bir problem yaşamayız. E, bu kadar pet efsunayla umarım ki bir şeyler getirmeyi başarabiliriz diye düşünüyorum. Eğer ki arta kalan olursa, ki bilmiyorum olur mu, ama e, onları da satarız diye düşünüyorum. dokuz tane almış olduk. Şöyle Cemal abi de oyunda abi. Şöyle beş won'da para koyalım. dokuz tane de pet efsunla koyduk. Kendisine verelim. O çar geçecek çünkü. E, bakalım. Umarım ki güzel bir şeyler getiririz. Son iki haftası falan bu arada petin. E, geçtiği gibi yani efsun atmayacağız. iki hafta daha bekledikten sonra sekiz yüz altmış gün oluyor. Bunlar da hayırlı uğurlu olsun diyelim. Dostlar, e, şöyle Bagjanamu'dan itemlerimiz geldi. Bugün bakım sonrasıydı. Şöyle göstereyim. Nerededir abi? E, kemerimiz burada dostlar. E, bu zaten gelecekti söylediğim gibi. Bir pet efsunu almıştık abi. Onlar nerede? Onları bulabilirsem onları da göstereyim. Onları bulamadım şimdi. Neyse abi, onları, onlar da geldi. dokuz tane falan pet efsunu vardı arkadaşlar. Şu şekilde iki tane pet getirdik. Bunları Ezel'den getirdik arkadaşlar. Bunu bir kardeşimiz, benim eski lonca arkadaşım daha doğrusu. Ezel'de böyle iki tane peti varmış. V S Charge diyorsun kanka, belki ihtiyacını görür dedi. Ben de bilmiyorum ama Meley ve Razador'da pek fazla kullanıldığını görmedim. Hiç yok şu an benim elimde. Hiç yoktansa böyle iki tane pet gelmiş oldu. Yani şeyleri falan birazcık kötü. Ee, şunun H P'si özellikle birazcık fazla kötü. yedi nokta iki veriyor. Bu bir tık daha iyi ondan. Ama belki kullanılır diye düşündüm. Ben de tam emin değilim dediğim gibi arkadaşlar. Bunlar da böyle haber vereyim dedim. Başka da herhalde e, bir muhabbet yok. Şimdi bir gidelim, altı yediye bir tane şey bırakmıştık. E, bilezik mi bırakmıştık? Sanırım bilezik bırakmıştık. Onu bir alalım hemen. Evet dostlar, dedemize de geldik bakalım. Şöyle hızlı bir şekilde tıkladık. altı yedi güzel, en azından sarı parlak parçamız e, boşa gitmemiş. Zehre karşı koyma bir gibi tatlı bir efsun getirmiş. Şu anda yanımda aha, P T efsunları da buldum beyler. Buradaymış P T efsunları da. Sarı parlak parça yok e, tam sayıda. Bunu da ona tamamladığımız zaman tekrardan ertesi gün bırakırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. E, şimdi gidelim birazcık farm marm bir şeyler takılalım. Evet dostlar, şimdilik e, çarı bir ufaktan oto denemesine bıraktım. E, şöyle bir göstereyim. Bunun da ayrıca videosunu çekeceğim bu arada arkadaşlar. Oto avda e, ne kadar sürede ne kadar ne kasıyor veyahut da burada oto avı bırakabilmek için neler gerekli. Bunun ayrı bir videosunu çekmeyi planlıyorum. Böyle bir sekiz on dakikalık, belki daha bile kısa olabilir. Bir üç beş dakikanızı ayıracak, e, izleseniz yetecek şekilde. Hasarımız şu an bu durumda herhangi bir şebnem, e, kritik delici hiçbir şey basılı değil. Hatta bir tane enerji basalım şöyle. E, sadece şöyle oto avımı göstereyim sizlere. Gördüğünüz üzere yüzde altmışa pot koydum. Bir tane yeşil iksir, kritik delici ve yüzde on beşte herhangi bir ihtimale karşılık da yaşam atsın diye bir adet de yaşam bıraktım buraya. Onun dışında herhangi bir şey bastırmıyorum. Ne şebnem ne balık, hiçbir şey yok yani üzerinde. Şu anlık bakalım tatlı görünüyor. Dediğim gibi zehirleri de güzel yiyorlar bu arada. Zehir gerçekten çok büyük etkiye sahip arkadaşlar. Hatta belki daha bol slotlu bir yere bile geçilebilir diye düşünüyorum. E bakalım bir saat üzeri içinde ne kadar kasacak. Ben şöyle bir hırs eldivenimi taktım. <laughs> Bir saatin sonunda burada gelmeyeceğim. Kayda girmeyeceğim bu arada. Dediğim gibi onu o videoya saklayacağım. Hadi bakalım, bol şans bizlere. Dostlar bizim sattığımız kılıcın borçlarından e, hala ödemeler geliyor. Bir yüz dokuz won daha veriyor şu anda e, bizlere. Kalan yanlış hatırlamıyorsam yetmiş bir won gibi bir para kaldı. Onu da umarım yakın bir zamanda verir. Biz de bu parayla Cemal abiye geçen pet efsun alırken borç almıştık. Onu ödeyeceğiz bakalım. Gidip verelim ona da. Evet arkadaşlar, Cemal abiye olan borcumuzu ödüyoruz. Şöyle kendisine verelim. E, bir altmış üç won geçen gün almıştık. Ondan önce de falan da bir şeyler almıştık beyler. Aşağı yukarı bu civarlarda yapıyor. E, şöyle tekrardan Kral Kaplan'ı da ona verelim. Bu borçtan da kurtulmuş olduk abi. Hey oh. Evet dostlar, dedeye doğru yürüyorum. Hemen şuradan güçlü eklememi de çekeyim. Sarı parlağımızı falan ayarladık. Şu bileziğimizi tekrardan bırakalım diye düşünüyorum arkadaşlar. Nereye koymuşum acaba ben onu? Heh, şurada. Bunun altısını eklemiştik zaten. Bir de yedisini eklemeye çalışacağız arkadaşlar. Sarı parlağımız tam. E, güçlü eklememiz tam. Bunu birazcık hızlandırırız. Belki gece alacak şekilde yapar mıyım? Emin değilim. Elimdeki hızlandırıcılar yeter mi yetmez mi diye. E, yeşil şans açtım bu arada birazcık. Benim bekçiler bitti otoava bıraktığım zaman. Ondan dolayı kahramanlık madalyası indirmek zorunda kaldım. Açtığım yeşil şanslardan da çıkmadı. <laughs> Üstümde de yan kalmamıştı. Ee, öyle durumlar arkadaşlar. Ben şunu biraz hızlandırayım. Ondan sonra yavaş yavaş Nethis'e geçeceğiz sanırım. Cemal abiyle birazcık Nethis turlayacağız. Beyler dedemizden bileziğimiz çıkmış olması lazım. Bu arada e, Nethis'lerimizi de yaptık. Nerede abi sandıklar? Şamanın üzerinde.
E, netisimizi yaptık. E, iki tur attık sanırım. Haydi bakalım dedem. Başarıyla eklendi dedi. Ne ekledin dedem? otuz S P. Zaten bu otuz S P bizim artık efsunumuz oldu yani. Bir tane de şöyle yeşil şanslardan kutsama çıkarmıştım dostlar. Bunu da fırlatalım bakalım. Ee, zehre karşı koyma. Keşke zehirleme gelseydi direkt. Bir tane atalım mı beyler? Bir tane de hadi benden zaten epimde kalmadı doğru düzgün. Bir tane alabiliyorum arkadaşlar. Artık bunu da alıp atalım bakalım. Şöyle bir kutsamayı sizlerle beraber satın aldık. Yine zehir kanama gelirse çok memnun olurum. Baya baya sevindirir beni açıkçası. S P altmış. Peki abi. Peki. Teşekkür ederim. Bunu ayıralım artık. Kutsama geçtikçe elimize atmaya devam edelim. Dostlar bildiğiniz üzere bizim şöyle bir e, nerede abi bileziğimiz vardı. Şöyle öne alalım. Bu arada burayı da otav için falan filan bırakıyorum arkadaşlar. Ayrıca da kasarken böyle daha tatlı oluyor. Üst üste biniyor. Boş boş şeyler direkt yere düşüyor. Üstümüze gelmiyor. Hiç temizlemeye ihtiyacı duymuyoruz. Ondan kaynaklı öyle bir arkada görsel var. Şimdi bu iki tamlıklı arkadaşlar şöyle bir göstereyim. Üste geçtiği zaman on dört tamlık oluyor. on birden üç tamlık buradan artıyor. Bir tane de gördüğünüz üzere cevherinden tamlığı artıyor. Son cevherinin tamlığı ikiden üçe geçiyor. Onun için buna bir şans vermek istiyorum açıkçası. Artı dokuz olursa bizim işimizi çok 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 güzel bir şekilde görecektir. Bir tane metal arkasından yanarsa demirci ile desteklemeyi düşünüyorum. Düşerse artık tekrardan demirci ve parçalarla yukarılara doğru götürmeye çalışacağız arkadaşlar. Şöyle bizim mekanımıza geldik bakalım. Ee, umarım ki bizleri sevindirir arkadaşlar. Umarım ki geçer. Bu tür itemler birazcık zor geçiyor ama bakalım şansımızı bir deneyelim şöyle bir. Hop dedik. Ee, a, olmadı dedi. Arındırma başarısız dedi arkadaşlar. Bir de aynı işlemi demirci ile beraber gerçekleştiriyoruz. Umarım düşmezsin. Umarım beni aşağılardan toplamak zorunda bırakmazsın dedik. Süper. Süper oldu arkadaşlar. dokuz artı dokuza basmış olduk. Demircinin gücü arkadaşlar. Artık bu zırhları falan da demirciyle mi bassak ne yapsak bilemiyorum yani. dokuz olması gerçekten çok tatlı oldu. dört tamlık fazladan elimize ulaşmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bunun şerefine birazcık bunu altı yedi atmaya çalışabiliriz arkadaşlar. Bakayım ben birazcık app ayarlamaya çalışayım. Buna birazcık uğraşalım bakalım. Evet dostlar, kutsamalarımı aldım geldim. Şöyle beş adet çektim. Umarım bizleri çok zorlamaz. Yani en ufak bir ya olur mu acaba dediğim Efsun'da kalacağım bu arada kesinlikle. Çünkü çok dilimiz yandı bu Efsun muhabbetinden. Siz de biliyorsunuz abi önceki videolardan da. Şöyle bir başlayalım bakalım. elli H P geldi. S P değildir en azından. Kabul edilebilir abi. üç rüzgar direnci değişelim. Toprak e, gücü ve beş S P. Evet, buldu yine Efsun'umuz. Büyülü saldırı otuz beş. Yani kanka keşke normal S T R olsaydın da kalaydık. Zehre karşı koyma üç. Bayağı hiç acaba dediğimiz bir efsun bile olmadı beyler. Bir beşli daha destek alıp geliyoruz hemen. Evet, beşli pekimizi de aldık geldik dostlar. Acaba bu çarın mı altı yedisinde bir problem var diye düşünmedim değil arkadaşlar. iki zehirleme. Acaba dedirttirdi ama iki zehirlemede de kalınmaz herhalde ya. Aynısı tılsımda da olmuştu ama sanırım devam edeceğim arkadaşlar.
Ee, Max H P yüz elli. Muhtemelen iki zehri <laughs> geçtiğime pişman edecek beni. <laughs> Ama hadi bakalım. Zehre karşı koyma beş. Bu arada bu Efsun da işime yarıyor beyler. Bunu bir chatle tartışıp geleceğim abi hemen. Evet beyler, bu Efsun'u birazcık tartıştık da çok farklı teoriler var ama sanırım ki çok büyük bir miktarda işimizi görmeyecektir. Ben bunu Otav için düşünmüştüm. Otav'da zehir yediği zaman çünkü çar çok fazla e, zorlanıyor. Ne H P absorbe, ne H P yenileme, ne de pot doğru düzgün basabiliyor. Onun için can çok iniyor. Onun için düşünmüştük ama geçiyoruz yani. Attık bakalım iki zehir. Bunda kalacağım artık <laughs> herhalde ya. Bu ne abi? Niye iki zehir geliyor ya? Vallahi bak o kadar efsunum yok yani. O kadar efsunum yok. Şimdi bunu takarsam kaç zehirlemem oluyor? üç, iki, beş, ee, yedi, küpeden beş, on iki. on iki oluyor. on iki zehirleme şansı. Hmm. Devam mı? Devam mı kalsın mı beyler? Çok fazla şeyim yok. Ee, kutsamam yok. Gerçi iki zehirle dünyayı da kurtaracak değiliz herhalde. beş saniye boyunca rüzgar direnci. Evet. Kurtaramadık dünyayı beyler. Dostlar e, duramadık. Son üç kurşun dedik. E, o üç kurşunun ilk kurşununda dört kanama dört yüz elli H P geldi. Zaten zehir daha ağırlıklı olduğu için kanama gelmesi daha hoş. H P dört yüz elli kafi, dört kanama da çok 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 güzel oldu. Değdi mi bu kadar kutsamaya? <laughs> Tartışılır ama güzel geldi en azından. E, bir şeyler elde ettik. He o. Evet dostlar, yine netislerimizi yaptık geldik. Şöyle e, dün iki tur, bugün iki tur, toplamda dört tur. Bir turda kuzenimizi kaybettik abi. Kuzen aşağıya attı. E, L'ye basalım şöyle. Bilgi kısmından açmaya başlayalım sizlerle beraber. Yakut küpelerimiz satılmış. Onu da görmüş olduk abi. Haydi bakalım, bol bol cila istiyoruz. Bir tane cila gördüm arkadaşlar. İki oldu cilamız, gayet güzel. Ciladan bol bol atarsa eğer ki zırhları deneyeceğiz. Cemal abinin üzerinde gayası mevcut. Ee, ben de bir ara ona destek atacağım. Şu mantolardan da suralar ihtiyacımızı görür arkadaşlar. üç oldu cilamız. Haydi bakalım, birazcık daha bol atarsan çok tatlı olur gerçekten. Şöyle bir temizledik bakalım. Cila çıkarsa görelim. dört oldu cilamız, gayet güzel. Şöyle bir daha üstünü temizleyelim. beş oldu cilamız. Bir tane alev attı. Kafidir. Bunları da artık Cemal abiye veririm. Ee, bir kısmını, bir kısmını da şeyleri, kuşakları falan da ben atarım üste. yedi oldu bu arada zırh denememiz. Haydi bakalım, birazcık daha çıkarsa diyecekken üstümüz başımız doldu arkadaşlar. Şunları bir temizleyip gelelim hemen. Evet, üst baş boşaltmasını yaptık dostlar. En son yedi cilada kalmıştık. sekiz cila gayet güzel abi. Birazcık daha cila ver. Şöyle bir on tane falan olur mu acaba? Herhalde olur gibi yani. Çok bahtsız bedevi olmazsak yine. Şöyle birazcık hızlandıralım. dokuz oldu arkadaşlar. Haydi bakalım. Ver oradan on, on iki, on üç, on dört hepsini kabul ederiz. Gayet güzel on oldu dostlar. Şöyle ufak ufak bir yandan da üstümü boşaltayım, yoksa yine dolacağız arkadaşlar. Bunlar üstümüzü başımızı çok dolduruyor. Savaşçıları kullanıyoruz. Ninjalar. E, bu da savaşçıymış. Bu da sava- Ulan hepsi savaşçı çıkmış, atamadık arkadaşlar. Cila ver arkadaşım bol bol. Dostum cila. Cila gönder oradan. Oo, artı dört dönüşmüş taş verdi abi. O da güzeldir gayet.
Devam edelim. Bir tane daha cila verdi. Beyaz parıltılı ilk defa aldık bu arada. Bu çok güzel oldu arkadaşlar. Bu turumuz birazcık daha şanslı geçiyor sanırım. Ee, birazcık daha cila verirse tadından yenmez gerçekten. on iki oldu zırh deneme şansımız. Daha yetmiş tane de üzerimizde, e, açılacak sandığımız var arkadaşlar. Üstüm başım çok doldu. Niye bu kadar dolduk bu sefer bilmiyorum. Çünkü arka tarafta bol bol pot var arkadaşlar. Hemen şunları birazcık boşaltalım. Açmaya devam edelim diye düşünüyorum abi. Şunları şunları falan hepsini atalım. yetmiş sandıktan bir on on beş tanesini bırakayım. Belki yine zırhlardan böyle basılması denenecek olanlardan çıkabilir arkadaşlar. Lycan falan filan bunları fırlat. Haydi oğlum birazcık daha cila verir misin canımın içi benim? Ee, sanki vermiyor gibi arkadaşlar. Birazcık hızlandırdım ama. Son otuz otuz beş tane falan kaldı. İki dikey alan istiyor ee, hala. Şöyle şunlardan yerlere ataraktan devam ediyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar, envanterler dolu oluyor birazcık. Son otuz küsür sandığımız birkaç tane daha verirse çok güzel olur diyeceğim ama e, artık boş alan oluşturmaktan yoruldum gerçekten. Şöyle şamanımızı da atalım, devam edelim. Bir tane daha verdi, gayet güzel. Bir tane daha verirsen çok makbule geçer. Gayet güzel, yetmiş tane oldu bile. Şöyle on tanesini bırakalım arkadaşlar. Envanterde yerine tüküreyim senin gerçekten. Hop, vermedi. Hop, irade topazı. Tamam. Sonuncudan da cila çıktı. Çok güzel. yetmiş beş tane cila ne demek abi? Çarpın bunu, bölün, bir şeyler yapın, hesaplayın. on üç mü yapıyor, on beş mi yapıyor? Herhalde on beş yapıyor arkadaşlar. Bunları Cemal abiye vereyim bakalım. Cemal abi denesin. Hatta şöyle şunları da, e, açalım dostlar. Şunu da atalım aşağıya. Şöyle yaparsak sanırım kafi olabilir. Bakalım taş parçasından başka bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Ama güzel bir açım oldu yine. Bir tane dört dönüşmüş taş, bir tane beyaz inci. Güzeldir arkadaşlar. Şunları bir deneyip gelelim. Evet dostlar, bilmiyorum ama şeytanın bacağını bir tık kırmış olabiliriz beyler. Ee, tam emin değiliz. Şöyle bir şey var abi. Neredesin? Şu. Birazcık kaydı ama. Beige direnç, canavar dirençli bir tane zırh üretmeyi başarmışız abi. Ee, bu beige direnç, canavar, canavar direnç ne oluyor? Canavar direnç demek her şeye karşı direnç demek. Herhangi bir slottan, yani hani beceri ve ortalama zarara direniş ayrılıyor ya. Birisi oto atak, birisi beceriye. Bu her şeye giden bir defans. Ee, bunun fiyatını inanın bilmiyorum. Varsa yorumlarda falan tartışabiliriz. Yani biliyorsanız siz bana yazabilirsiniz. Şu fiyat eder veya hatta işte almak isteyen varsa bana Discord üzerinden falan da ulaşabilir. Bunun değerinden emin değiliz. Arkadaşlara sağa sola soruşturmaya başladık ama güzel bir şeye benziyor. Ee, yani kesinlikle satılır ve kesinlikle bir değeri vardır diye düşünüyorum. Normal hatta iki canavarlılardan falan daha kıymetli olabileceğini düşünüyorum. Tam olarak dediğim gibi emin değilim arkadaşlar. Diğerleri şöyle bin beş yüz elli E P bir canavar. İşte ne bileyim bin beş yüz yetmiş beş bir canavar. bin altı yüz iki canavarlı bir tane de savaşçı zırhı üretmişiz arkadaşlar. Bu da para edecektir diye düşünüyorum. Hiç yoktan bir kırk elli wonu vardır herhalde. Ee, diye ümit ediyoruz bakalım. Yani bu tur birazcık daha güzel geçti. Diğerlerini de şöyle göstereyim. Burada da bir beç, pardon bir ort direniş bir canavarlı var. Onlar pek satılmıyor ama başka da işe yarar bir zırhımız yok. Bu tur diğerlerine göre daha güzel geçti dediğim gibi. Bu ikisi bakalım. Umarım satabiliriz. Ee, satarsak bunların teklifleri vesaire gelirse sizle de paylaşırım arkadaşlar.
Yavaş yavaş da videomuzun sonuna gelelim. Dilerseniz e, umarım ki videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz bir like bırakabilir ve kanalıma abone olursanız beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Hepiniz gerçekten çok seviliyorsunuz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın ve bay bay.
'Cause this time you crossed the line.